Gençler hepinize selamlar. Evet, Y K S iki bin yirmi beşten sonra sonuçlarımızı da aldıktan sonraki bizim için en kritik süreç bildiğiniz gibi tercihler. Fakat bizim bu tercihleri yaparken dikkat etmemiz gereken belli başlı kritik noktalar var. Bunlar nedir? Gelin birlikte konuşalım. Evet arkadaşlar, tercihleri yaparken tabii ki de dikkat edeceğimiz birden fazla kriterimiz var. Ama en sık bu tercih listesini oluştururken sıkıntı yaşadığımız, hata yaptığımız, problem olan yerler var ve ben size bunlardan bahsetmek istiyorum. Ha, burada biz sizinle tercih aralığınızı sıralama bazında konuşmayacağız. Öyle bir sorunuz varsa şimdiden söylemiş olayım. Bunu bir sonraki videomuzda zaten sizlerle konuşacağız. Ben bugün istiyorum ki tercih yaparken hatalı olarak gördüğümüz neler var, bunlara nasıl dikkat edelim? Bir kere gençler artık şunu biliyor olmamız lazım. Her zaman söylüyoruz ki sıralamaya bakmam gerekiyor benim tercihleri yaparken. Evet, kaç puan aldığıma bakacağım. Deneme sınavlarında belki hep buna alışkınım ama tercih listemi oluştururken benim birinci kriterim puan değil, kesinlikle sıralama olmalı. İkinci olarak dikkat etmem gereken nokta, şimdi bildiğiniz gibi tercihlerde bizim yirmi dört tane tercih hakkımız var. Sen bunda bir tane tercihte bulunabilirsin, on tane de yirmi dört tane de, hiç fark etmez. Peki hocam bu sıralamayı ben neye göre yapmalıyım? Gençler, burada en çok karşımıza çıkan ve benim hiç sevmediğim bir kavram var, ölü tercih kavramı. Bunun nasıl olacağını bilemeyiz. Neden bahsediyorum? Bir kere sıralamaları oluştururken tercih listesinde en yüksek sıralamayı en başa, en düşükleri de yavaş yavaş sıra sıra alt alta ekleyeceğiz diye bir şey yapmayacağız kesinlikle. Tercihlerimin sıralamasını yaparken en çok istediğim en yukarıda, daha az istediğim bir altta, daha az istediğim bir altta olmak zorunda. İyi de hocam ben diyelim ki yüz binlik bir sıralamaya sahibim ve tercih listemi oluşturuyorum. En üstte yazdığım yer yüz elli bindeki bir yer. Onun bir altında yüz yirmi bindeki bir yeri yazmam çok mantıklı değil mi? yüz elli bindeki yere girebilirsem zaten girerim çünkü benim sıralamam neredeyse elli bin altında aslında. yüz yirmi bindeki yere zaten giremem. Gençler böyle bir şey yok. Bakın kontenjanlardan, kılavuzlardan, YÖKAtlas'tan baktığımız bizim Y K S ile alakalı sayısal veriler, tercih bazında söylüyorum, sizlerle birlikte belirlenen şeyler aslında. Yani öğrencilerin tercih eğilimi ne olursa sıralama bazında, kontenjan olarak, bölümlerin yükselişi ya da düşüşü olarak bunları siz şekillendiriyorsunuz. Yani senin aslında hedeflediğin X üniversitesinde Y bölümü olsun. Bu senin için çok idealize edilmiş, çok böyle işine yarayacak, çok istediğin bir yer olduysa senin sıralamandan düşük de olabilir. yüz elli binde mi diyelim, sen yüz binlik bir sıralamadasın, onu yazarsın ve onun altına da daha düşükte olan, yani daha yüksekte olan aslında daha iyi bir yer gibi görünen sıralama arasında bir karşılık, bir karşılaştırma yaparsak öyle bir yer yazdığında bu senin ölü tercih yaptığın anlamına gelmiyor. Şöyle düşün, senin kendine iyi bir hedef olarak belirlediğin yüz elli bindeki yer aslında birden fazla çok sayıda öğrenci için iyi bir yer olarak belirlenmiş olabilir. E bu takdirde o bölümün aslında altmış kadar bir kontenjanı olduğunu düşünelim.
Doldu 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 diyelim ve senden önce doksan dokuz bin küsürüncü öğrenci tercih etti. Ne olacak o zaman? Sen giremeyeceksin. Ama hemen senin o listenin bir alt sırasında olan yüz yirmi binlik bir yer olsun. Y bölümünde bir yer olsun. Oraya da çok tercih etmedi çocuklar. Ve sen gittin tercihte bulundun. Orası ne olacak o zaman? yüz binle kapatmış olacak. Yani biz bu verilere zaten nerede ulaşıyoruz? Bir sonraki sene en son yerleştirme verilerini aldığım zaman senin o çok idealinde olan yüz elli binle kapatan bölüme biz diyoruz ki aa bak iki bin yirmi beş Y K S verilerine göre bu bölüm yüz elli bindeki sıralamasını doksan dokuz bin küsüre çekmiş. İşte bunlar zaten tam olarak böyle oluyor. Ha ben onu sadece farazi söylüyorum. O kadar iniş çıkış olur mu onu tabii ki de bilemeyiz. Bölüm bazında, üniversite bazında çok çok değişir. Ama lütfen tercih sıralamasını yaparken liste içerisinde en çok istediğin en üstte, en az istediğin de en alta olsun. Bir diğer dikkat etmem gereken nokta. Gençler kesinlikle sadece kendi sıralamamın üstünde olan, daha yüksekte olan yerleri yazmamalıyım. Yani bunu zaten dediğim gibi detaylı konuşacağız ama sen çok daha fazla böyle bir geniş bir makas aralığında tercihte bulunmak zorundasın. Kendi sıralamanın üstündeki yerleri bırakırsan oralara yerleşememe ve açıkta kalma riskin olur. O yüzden kendi sıralamanın civarında olan yerleri, kendi sıralamanın da mümkünse altına ineceğimiz, bizim aslında güvenli diye tanımladığımız kısımları da yazmak zorundasın. Bir diğer dikkat etmem gereken nokta kesinlikle ama kesinlikle gitmek istemediğim hiçbir yeri yazmayacağım. Yani sen şimdi hocam ben sırf açıkta kalmayayım diye birinci sıradan yirmi dördüncü listeye kadar her şeyi yazdım. Bütün bölümler var aklımda. Zaten diyorsun ki ben yirminci sıradakine en kötü ihtimal yerleşirim. Bunun sıralaması çok düşük. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dörtteki yerler zaten gelmez. Böyle bir şey yapmayacaksın. Sen o yirmi dört tercihin hepsini ya da on tercih yapıyorsan hepsini doldururken bir tane bile gitmek istemediğin ne bölüm ne de okul olmalı. İstemediğin hiçbir şey listene lütfen ekleme. Yani burada birinci sırada ya da yirmi dördüncü sırada olup olmaması oranın geleceği ya da gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Senin sadece tek düşünmen gereken nokta şu. Ben bu bölüm gelirse gider miyim? Bu okul gelirse mutlu olur muyum? Mutsuz olur muyum? Anlaştık mı? Anlaştık. Beşinci ve son dikkat etmem gereken şey ise tabii ki de o tercih listesini karman çorman bir şeye dönüştürmemek. Şimdi bildiğiniz gibi T Y T olarak da ben tercihte bulunabilirim. A Y T alanından alan gözetmeden de tercihte bulunabilirim. İster iki yıllık bölüm yazarım, ister dört yıllık. Sayısaldan da yazarım, eşit ağırlıktan, dilden de yazarım. Ama önemli olan burada şu. O listeye eklediğin birbirinden farklı puan türünde ya da farklı alanda listene eklediğin okullar gerçekten istediğin yerler mi, istediğin bölümler mi? Sırf yerleşmiş olmak için oraya bir şeyler eklemenizi istemem. O yüzden senin ilgini, hedeflediğin yerleri, değer verdiğin şeyleri, ileride yapmak istediğin mesleği vesaire karşılayan bir okul ya da bölümse tabii ki listene ekle. İster sayısaldan, ister eşit ağırlıktan. Ama burada tabii ki ne önemli? Kendimi tanıyor olmam önemli. Evet, tercih listemi oluştururken detaylı bir istatistiğe zaten dikkat edeceğim. Bunu konuşacağız dedik. Ama lütfen ilk başta ilk olarak bu beş tane adıma çok çok dikkat et. Bunlara dikkat ettiğin takdirde emin ol çok daha sağlıklı bir tercih süreci geçireceksin. Diğer dikkat etmen gerekenleri zaten yakında konuşacağız. Kendinize iyi bakın.